Sarıl bana.
Emre işitme engelli değil mi galiba?
Evet, işitme engelli.
Ben gitar çalamıyorum yani. Duyan, gören bir insan olarak.
Dünyada bir Emre.
Birinci turda işaret dili eşliğinde müzik sergiledik. Müziğimizi sergiledik daha doğrusu. Amacımız engelleri kaldırmaktı. İki farklı insanın aynı paydada buluşmasını tüm insanlara göstermekti.
Of, sarıl bana. Beni biraz anla.
Özge Hanım o gün gözyaşlarına hakim olamadı. Dört jürimiz de övgülerle birlikte bize veda ettiler.
Arkadaşlar yani böyle kolaymış gibi gözüküyor ama şu an yaptığı şey imkansızı başarmak yani. Gerçekten çok zor bir şey yapıyor.
Çok teşekkürler.
Bunu
Çok sağ olun. Beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar. Ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, merhabalar. Nereden de hatırlayalım tekrardan.
Antalya'dan.
Antalya'dan geliyorlar bildiğiniz üzere. Müzik yapmışlardı ve jürinin büyük beğenisini kazanmışlardı arkadaşlar. İkinci tur özel ne var?
İkinci turu özel Emre ile kendi bestemizi yapacağız.
Kendi besteniz.
Evet.
Güveniyor musun besteye peki? Ya izleyenleri yakalayacak mısın?
Ee,
O önemli.
umarım yakalarız. Kendimize inanıyoruz, güveniyoruz.
Kendinize inanıyorsunuz. Gene gitarlar var.
Evet, gitarlar var.
Ve sen gene solistsin.
Evet, aile, e, ailemize yeni katıldı.
Hanımefendi de.
Evet.
Çeviriyi de sen yapacaksın. Çok güzel.
Evet.
Gençler, yetenekliler sahnede izliyoruz. Buyurun arkadaşlar sahnesi.
Çok sağ olun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Başarılar kardeşim, kardeşim. Kardeşlerim benim.
Bu sabah yine sensiz uyandım. Zor oldu. Sensizlik inan zor oldu. Gözlerim yaşlara doydu.
Kor oldu. Yokluğun kalbime kor oldu. Aynada sordum kendime, ağlayan bu yorgun halime, bunları hak ettim mi diye. Aynada sordum kendime, ağlayan bu yorgun halime, bunları hak ettim mi diye. Gel, yüzümü güldür yine. Sensize alışmadan, unutmadan gel. Yüzümü güldür yine. Yorgun kalbim durmadan gel.
Çok teşekkür ederiz.
Bravo.
Kürşat, Emre, Duru tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Kusura bakma.
Evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Murat.
Emre e, duymadan çalabilmesi e, inanılmaz bir şey ki zaten e, bunu daha önce izledik, onu daha önce izledik. Fakat bir şeye daha dikkat ettim, hatta Eser'le de paylaştım. E, yani ritim de kaçırmıyor. Tamam hani okey duymuyorsun melodi ama çok az belki minik bir takım böyle kaçırmalar olabiliyor ama genelinde gerçekten e, çok e, başka bir şey yani. Bu böyle kelimelerle tarif edilecek bir şey değil. Sonradan e, duyma yetisini kaybetmiş besteciler biliyoruz. Ama hiç duymadan e, benim bildiğim hiç e, değil mi doğuştan duymuyor.
Evet.
Altı aylıkken mi?
Evet.
altı aylıkken yani aslında müziğin tam olarak ne olduğunu bilmiyor yani. Bilinçli olduğu dönemde değildi yani o zaman.
Bir de bir şey söylemek istiyorum. Bu söylediğimiz şarkı bizim şarkımızdı.
Beste de mi sizin?
Evet, beste de bizim. Ya evet, ya hmm.
Bizim derken Emre'nin de payı var mı?
müziği ben buldum, yaptım.
Evet.
Emre ile de hep samimi olduğumuz için, birlikte olduğumuz için Emre'nin de sözlerinde çok katkısı var.
Öyle mi?
Evet.
Aa süper. Bir de bu tarafı var yani Emre'nin.
Evet.
İkinizi de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, çok muhteşem bir şeydi yani.
Çok teşekkürler.
Muhteşem bir şeydi valla.
Çok sağ olun.
Ya benim merak ettiğim şey, şimdi ritimler vuruyor, gitara vuruyor.
Evet.
E, şimdi şarkı sözlerinde de yardımcı olmuş.
Evet.
E, o sırada ne hayal ediyor? Yani şarkıyı söylediğini mi, şarkının sözlerini mi, mü- müziği, çaldığı melodiyi mi hayal mi ediyor? Yani o sıra ne hissediyor vururken? Yoksa ritmi kaçırmayayım mı hissediyor?
E, ritim çalışarak sürekli, hani o sürekli prova yaptığı için yani o ritmi e, çalıştığı anları düşünerek yapıyor.
Ha, yani ritmi kaçırmayayım'a daha odaklı yani.
Evet, ritmi hissederek. Evet, o şekilde.
Okay.
Ayak ritmi.
Ayakla da. İnanılmaz ya, harikasınız yani, süper.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, yüzdemizi alacağız. Yüzde kaç evet demiş, şimdi öğreniyoruz. Evet, güzel bir yüzde. Bakalım yarı final gelecek mi? Tebrik ediyoruz, alkışlarla kulise alıyoruz.